1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine Excel 365'in yeni fonksiyonlarından ByRow'u filtre ile kullanarak bir uygulama yapmak istiyorum arkadaşlar. Senaryomuz şöyle. Bir ürün listemiz var, satışlarımız var. Bu satışların toplamlarını alacağım. Ama bir de limitim var. Toplamda bu limiti geçenlerin listesini istiyorum. Mantık nedir? Filtre biliyorsunuz bir şeyi filtreleyerek getirecek. Burada ürün listesi bilecek. Ama koşulumu belirtirken arkadaşlar by row'u kullanacağım. By row'u kullanırken de yani satır satır işleyeceğim. Onu kullanırken de bir koşul vereceğim. Toplasam büyüktür I1'deki rakamdan. Evet, bu şekilde yapalım. Hepsi size yeni gelişmiş kalıplar arkadaşlar. Bunları uygulayalım. Temel bilgilerimiz eksikse de o linkte istediğiniz kadar çalışabileceğiniz videolarımız var. Geldim. By row arkadaşlar yazıyorum. Ondan sonra ve bu alanımı belirtiyorum. Burada F4'e basmamın nedeni sabitlemekten çok o ekrana geri dönmek için yapıyorum. Hani bir zararı da yok, sabitleme aşağı çekme durumları için. Burada çekmesem de bu şekilde bir kullanım yapıyorum. Parantezi kapattım. Büyüktür buradakinden dedim. Evet, hepsi bu kadar. Test edelim isterseniz. Limitimizi mesela 1000 yapalım. Hepsi gelecektir. Ha, taşma oldu. Şuradaki şeye çakıştı. Tamam. Limitimizi 3500 yapalım. Daha az firma gelecektir. Hadi 2500 olsun. O daha az ürün gelecektir arkadaşlar.